Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. O İtalya. O F, O F güzel. En azından minimum Zola alacak. Minimum Zola'sı var. Güzel Del Piero daha iyi, daha iyi. Güzel, gayet başarılı. Gayet başarılı. Gelsin bak. Brezilya bayrağını görmek istiyorum. Fransa, O F. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. O Desailly, Marcel Desailly severim. O engel play... Sakın blank olduğunu söyleme. Sakın blank olduğunu söyleme. Daha iyi ama kesin blank yapmamış olma ihtimali yok. Allah'ım blank yapmayan biri. Bu herifi arıyordum ben. Ben bu herifi arıyordum, buldum o herifi. Blank yapmayan bir insan sonunda buldum. Oğlum bu nasıl paket şansı lan? Ne gelebilir ki buradan? Ronaldo, Cristiano, Meo. Güzel. Ben... Bruno Fernandes duble arkası olsun lan. Hadi arkası olsun. Bunun arkası olursa daha da yüksek. seksen sekiz değil mi Bruno? Sol bek. Ne açtın? Senin paket şansı bu. Oğlum paket şansı ne lan senin böyle? Bu nasıl paket şansı? seksen üç onlu açtım. Özel kart. Brezilya. Santrafor. Bu ne lan? Ya bu kim abi ya? Rivaldinho kim abi? Rivaldinho kim? Oğlu Rivaldo'nun oğlu. Rivaldinho kim olacak? Oğlum gerçek Rivaldo nerede? Ya bırak Allah aşkına. Santrafor iyi attı bu arada. Kim attı? Ee, kim bu? Kaç? seksen yedi seksen yedi. Vay be, herif Müller satılamaz çıkarmış. Evet, kim, kimisi için Black Friday iyi geçmiş olabilir. Benim için iyi geçmedik. Ee, adını unuttum lan. Ödegaard. Herifin adını unuttum. Kevin De Bruyne doksan bir süper. Süper. doksan bir çok yüksek. Bayağı iyi. doksan bir yüksek. Bir tane daha ver arkada. seksen yedi seksen, neyse en azından şeyleri yüksek. Belçika bir tane kaleci Courtois olamaz. Vermez. seksen çarpı beşten Courtois vermez kral. İmkanı yok. Evet benim ilk defa güldü. Hop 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 hop. Hollanda Meo De Jong. Ben duble olmadığını düşünüyorum bunun. O, o da biliyor duble olmadığını. Bir dakika bir dakika, bu adam çok paket açmış. seksen yedi seksen beş. seksen üç nadir. Bu nereden geldi? O pik mi? seksen üç nadir. seksen seksen beş. Cardos. Arkası. Sandro, Sandra Panyos. Ne paketi bu? Ha seksen. Ulan ne paketi diyorum. seksen üç çarpı on açmış adam, ne paketi diyorum. seksen üç çarpı on. Arkası olmadığını nereden biliyor? Beyler bu adam oyunu çok oynamış. Paketi şey geldiğini anlıyor. Walkout gelip gelmediğini anlıyor. Ha. Ne açıyor da F P? Aç gönder gelsin. Gönder gelsin. Aha promo. Yani ne gelecek? Sanki Zidane gelecek. Romanya. Hacı'nın Hacı'nın oğlu gelecek. Kim gelecek ki? Hacı'nın oğlu. Oğlum yemeyin böyle fake'leri. Hacı'nın oğlu. Duble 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 dur. Duble. Zidane. Değil tabii ki Veron. Bu kart çok çok çıkıyor. Çok çıkıyor. Oo Neymar güzel. Neymar güzel. Kaça lan seksen. Oğlum oyundaki en iyi gold kart Neymar lan. Ya benim için. Hani gerçi Mbappe'den Mbappe Mbappe'den sonra benim için yok lan, Mbappe'de çok adam var. Putellas var. seksen beş çarpı iki evet karışmam. İspanya Meo. İspanya Meo. Kimdi bu? Parejo. Putellas olsun lan bir kere de. Abi hiç şuradan Putellas bak, Putellas da hiç görmedim ben. Paketten gelmiyor Putellas. E A onu bir anda biz bakmazken koyuyor markete. Aha Putellas geldi.
Harry Kane, bir dakika bir dakika bir dakika Harry Kane. Double ama dur. Harry Kane'in üstüne de başka bir tane gelmez. Hayırlı olsun. Güzel attı. Bence gayet iyi attı. Ne açtı? Şey Cirel, Cirel. Hansen. Meat. Aa. İngiltere. Kaleci. Aa, ben ismini unuttum İngiltere kalecinin. İnanılmaz. Hala bakmadım. İsmini hatırlayamadım. Oğlum ben bu Earps, Earps müdür? Earps müdür? Nereden hatırlayayım bu ismi? Kaç tane harf yan yana Earps? Nasıl yazılmış o Earps? E geldi ikon Brezilya bayrağı yandı sana. Ne geldi İtalya? O F mi? Maldini mi yoksa? Yoksa Maldini mi? Aa, Cannavaro geldi. Evet bakalım ne geldi? Hop Brezilya. Abi ne İtalya? Aa, bu sefer Zola geldi. İhtimali yok Del Piero gelmesin. İkisi de aynı playstyle'lı. Bu sefer Zola. Oo, bir tane daha Del Piero. Şaşırtıcı. Vallahi şaşırtıcı. Ben gelmez diye düşünüyorum. Çünkü çok yani Zola'nın gelme olsa daha yüksek Del Piero'ya göre ama ikidir Del Piero geliyor. Hatta son zamanlarda daha fazla Del Piero geliyor normale göre. İspanya. Aha Putellas. Aha Putellas. Parejo. Robertson. E, arkası var bunun. Bunun arkası var. Ben bunun arkasına sana ne geleceğim? Maydan. Maydan gördüm. Yaklaşamadık. Yaklaşamadım bile. Walkout bile değil oğlum ya. Şey double walkout bile değil ya. Double walkout değil. İki tane inform bence win ya. Bence gayet bak bence gayet iyi paket. Yani bu paketten alabileceğin maksimum orta, hatta iyi ya, maksimumlardan biri ya. doksan falan çıkarmadığın sürece. Ülke ne? Ülkeye dikkat etmedim. İspanyol mu? Sandra. Oğlum şuradan bir kere beni şaşırttın. Putellas gelsin lan. Hadi artık Putellas gelsin ya. Me Harry Kane doksan güzel. doksan seksen güzel. Gayet iyi. Aha özel kart bu. Hadi lan Brezilya. Ama Brezilya iyi bir şey değildir ki. Inform ya. Bu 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 iyi bir kart değil ya. seksen altı Bernardo. Yok iyi bir kart değil. Brezilya. Roberto Carlos. Dün iki tane Roberto Carlos açtım. İki tane Cafu açtım. Bugün de bir tane daha Roberto Carlos. Gayet win, çok iyi. Ulan Roberto Carlos'ta bir trivela vurursun bak. Aldın sol kanatta L bir dipping gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun. R bir dipping özür dilerim. Ondan sonra bir trivela kayıyorsun gol. Direkt gol. yüzde yüz gol. Hücumsal yönü driblingin iyi olması falan iyi yani. Bebekten şansa inanmıyorum ben. Schweinsteiger şaşırmadık. Bundan İspanya bayrağı, İspanya bayrağı yandı. Üzgünüm, İspanya bayrağı geldi. Direkt Torres. Ne gelebilir ki bu ikondan? Brezilya yenecek. Uuu Drogba, direkt Drogba. Bize bir heyecan lazım. Hollanda veya Brezilya ver ki böyle heyecanın en zirvesini yaşayalım. Ya o bu nasıl bir tesadüf abi ya? Aman ya bu nasıl tesadüf ya? Ya arka arkaya iki tane Drogba çıkarma olasılığı nedir ya? İki tane Drogba da gelmez arka arkaya ya. O, promo Hollanda stoperi kim? Timber. Timber pahalı. Bu pahalı. Bu kart pahalı olan mı? Pahalı. Hoppa güzel güzel güzel. iki yüz k çok iyi. Orada benim ne işim var orada pro? Kim price fix yaptı beni? dört K'ya sabitledi. Satılabilir paket. Hayır. Lan satılabilir paketten çıkardı bir de. Lawrence. Sağ bek Lawrence. <coughs> Sağ bir tek Lawrence. Team of the Week güzel. Team of the Week gelmesi güzel. Ama onun dışındakiler kötü.
Fransa, O F, Nkunku. Dubledir bu. Dubledir diye varsayıyorum. Adam duble bile çıkaramadı ya. Kaça yapılıyor bu? Yani fiyatını bilmiyorum da iyi bir şey çıkmıyor abi bundan. Aha özel kart. Fra- bir tane daha, bir tane, bir tane daha Timber. Bir tane satılamaz paket olsun, gayet iyi satılamaz paket. Timber'ın boyu biraz kısa galiba. Onun dışında güzel kart. Arkası var mı? Oo şey paketinden geldi. seksen beş çarpı iki. Gayet iyi. Şu ana kadarki en iyi paket bu. Bir pass neydi? Orta tuşu muydu? Direkt normal orta açınca otomatik yapıyor. Bir tane daha, bir tane daha özel kart. Değil ha, yanlış gördüm. Aa, Arao. Bizim Arao. Almanya. Almanya şey bu kardeşi. Kardeşi. Çok çıkıyor abi. Kardeşi inanılmaz fazla geliyor ya Sané'nin. Kaç yaşında oğlum bu Sané'nin kardeşi? Açma coin'le paket ya. Açma diyorum bak, adama bak hala açacağım diyor ya. Açma bak, açma açma. Bak inanılmaz üzülürsün ya bak. Sana değer be abim. Bana falan değmez. Üzülürsün dostum. Üzülürsün. Bir şey çıkmayacak. Üzüleceksin. Üzgünüm. Ne geldi ki? Nasıl ya? Ne gelebilir ki buna? Saka. E kral bitirdin sen oyunu. Kararı sen kendin ver. Al al eline kağıt kalem al. Kağıt kalem al. Topla hepsini. Bu ne lan her adam. Oğlum adam Zidane'ı bitirdi lan bir beş yüz K'yla. Ben de mi açsam bunu? Adam beş yüz K ile Zidane bitirdi. Dur ben de açacağım bunu. Ne oluyor oğlum? Bir hesaplayabilir miyiz ya? Şunu bir hesaplayalım. Harbi merak ettim. Hesaplayalım ya. Hızlıca. Ne oluyor lan? Dur çıkma. Sakın gönderme. Sakın gönderme. Sola git. Oha arkası da var. Şöyle bir anlayanlar bir hesaplasın. Mende on yedi K, seksen yedi. Şöyle bir ilk sayfanın toplamını bir söyleyin yaklaşık olarak. iki, iki yüz iki yüz elli K. İkinci sayfaya geç. İkinci sayfaya geç. Bugün kazandın. Bak bugün kazandın ama yarın kaybedeceksin. Her gün kazanamazsın kral. İki tane ikonumuz var. Bu ne lan? Ne açıyor? İkon lan niye bu renk geldi? Bir dakika. Bir, bu... Koman. Aa farklı geldi ikon. Acaba şeyden dolayı mı ya? Ne derler bu Centurion olduğu için mi rengi farklı geldi bu ikonun? Barella. Oğlum bundan Volkan. Diğeri de mi? Diğerinde seksen beş mi diğeri? Çok kötü. Tim. Oğlum ne kadar çok Timber atıyor. Ha? Van, Van Dijk. Duble. Ama arkası şey, arkası düşük rating olabilir. Arkası büyük ihtimal düşük rating olacak. Mende. Bayağı iyi. Inaki Williams. Güzel lan. Güzel paket bence. Beğendim. Bence gayet win. Zico'nun o kartını nereden buldun lan? Ne geldi? Dikkat etmedim ülkeye. O bu da gel gelebiliyormuş. Allah duplicate gelmiş ama. En azından gelebiliyormuş arkadaşlar. Putellas en azından gelebiliyormuş. Bunu görmüş olduk. Vallahi gelebiliyormuş. O bir dakika bir dakika çok hızlı geçti. Arkasında belki Zidane geldi arkasından belki. Aa kötü oldu. Bas hadi git bas git bas hadi acelemiz yok. Bir tane daha Putellas'ı kaldıramaz bünye. Oh arkasından Putellas mı geliyor? Magul. Abili çıkarmış. Abili çıkarmış. Gayet güzel. Gayet iyi. Gayet güzel. Hadi aç bakalım hızlıca. Bekleyin geliyoruz. Kötü. Çok kötü. Baya kötü. Yani overdose. Hiç beğenemedik yani. İkon paketinin şeyi çok yüksek arkadaşlar.
Lahm, Philipp Lahm. Bayağıdır görmüyordum Philipp Lahm'ı. Lahm S B C geldi. Yap, yapan olmuştur elbet. Ama bilmiyorum. Yani çok ekstrası olan bir kart değil ya. Yani sağ bek çok yavaş kalır. Şutu düşük. İleri çıktığı zaman istediğim şutu Trivela'ya atar mı bilmiyorum. Benim seveceğim tarzda bir kart değil asla. Açabilirsin, gönder gelsin. Fransa. Fransa of Nkunku. Benze Oha, Benzema'nın arkası yüksek olabilir mi acaba? Hadi oğlum ya. Ama bu düşük olabiliyor. seksen altı da olabiliyor bu. İşin kötü yanı arkasındaki kartın reytingi düşük olabiliyor. Zidane'dan Zidane. Abi Schlotterbeck'in kardeşi geldi bir de ya. doksan. Oo, bayağı iyi attı. Bence bayağı iyi attı. seksen. Oğlum bu ne lan? Oğlum bayağı iyi atıyor lan. Baksana paketle Zidane'ın yükseklerini bitirebiliyorsun ya. Bayağı bitirebiliyorsun. Ya Zidane diyorum, Mbappe atıyorum ya. Bayağı bitirebiliyorsun yani. iki bin F P'lik paketten Luka Modric. Büyük ihtimal Luka Modric'tir. Arkası olacak peki? Bana ondan bahset. Kim bu? Wirtz. Kobel. Arkası olacak Kobel'in tabii ki. Kobel'in arkası ne olabilir? Dublesiz. Dali. Sağ orta sağ. Bana bütçeni söyle. Mahrez'in gözler niye şey olmuş? Mahrez'in gözler gitmiş bak böyle. Böyle gitmiş gözler. Oo çok kötü. seksen üç çarpı on paketine bak. Ben bırakıyorum seni böyle, sen bunları bas. İngiltere. Ne gelebilir ki İngiltere'den santrafor? Bir tek Smith'in özel kartı kurtarır. Başka hiçbir şey kurtarmaz. E, en iyisi geldi sana Alan Shearer. Ee, santrafor seksen yedi mi seksen altı mı? Ratingini unuttum. seksen altı galiba. seksen yedi Martinez. Pardon. Nasıl unutabiliyorum bunu ya? Fransa santrafor. Fransa santrafor. Thuram, Thuram kötü değil mi? Thuram iyi değil galiba. seksen yedi seksen beş. Oğlum bu promoda da normalde özel kart gel gelmesini isteriz. Bu promoda da özel kart gelmesini istiyoruz. Öyle bir hale büründük ki sanki arkasından Zidane gelecek. Kim bu? Larsson. İngiltere. Sağ, sağ kanat. Mi, Medya'da Medya'da şey olacak. İnşallah Mead'tir. Mead güzel. Güzel. Duble bir de. Arkası seksen yedi ve üzeri olacak. Ribery iyidir. Ribery iyidir. Evet. seksen yedi ve üzeri mi yoksa aynı rating mi? Aynı rating mi? Ederson seksen sekiz. Bernardo Silva arkası Hacı. Yine şaşırtmadı. Yine bu paketten şaşırtmadı. seksen dört, seksen yedi, en azından seksen sekiz, seksen yedi. seksen sekiz, seksen yedi fena değil. Zico ne, lan bu Zico mu açtı herif? Herif Zico açmış ve Centurion'u açmış. Abi nasıl ya? Ulan iki dakika gidiyorum, geldiğimde neler oluyor ya? iki dakika yoktum ekranda, bir geldim bununla karşılaşıyorum ya. Bu nasıl olabiliyor ya? Kral sen seçilmiş kişi misin ya? Helal olsun, hayırlı olsun, ne diyeyim ben sana? Aa Brezilya. Medio. Brezilya Medio. Casemiro güzel. Sen mi geldin? seksen dokuz Casemiro, seksen beş Shaw. Koulibaly yani. Oha boyun uzamış. Nkunku arkası olacak. Patri seksen altı seksen sekiz. Ne paketi bu? seksen üç çarpı on. Et, etimi kopar ya. Kopar bitsin bu iş ya. Allah bitsin bu iş. seksen yedi. Adam double. Bir dakika bir dakika. seksen üç çarpı ondan double walkout alamadı mı? Şey. Oo baya kötü. seksen üç çarpı ondan double walkout alamamak baya kötü. seksen üç, seksen üç, seksen sekiz. Yani informların fiyatı yine artmış galiba ya. seksen yedi. Niye bu kadar sevindim bilmiyorum. Duble walkout mu? Duble değil. Biri parayı için şey demişti. Her sene gelen ama hiçbir zaman şey oyunda kullanılmayan kart. Harbi öyle. seksen altı seksen dokuz, seksen altı seksen beş, seksen dokuz. Yani fena değil.
seksen altı seksen sekiz. Abim benim gel. Ne, nereye geleyim kral? Ne gelebilir ki paketten? doksan bir Zidane. Bitti. Zidane bitmiştir herhalde. Zidane'ı yapmışsındır diye tahmin ediyorum. Ne geldi görmedim. George Best mi? Ülkeyi vallahi görmedim. Hadi George Best olsun. Hadi ülkeyi görmedim. George Best. Jo Aa, Figo olmasın ya. Figo'nun bu kartı. Yani diğer kartı, üst kartı daha iyi Figo'nun. Hadi be. Brezilya, Almanya, Meo. Mateus M D O değildir. Mateus M O'dur. Hadi anlaşalım artık seninle. Mateus... Mateus! Oğlum niye geçiyorsun Mateus? E Mateus kanlı canlı gördüm şu adamı sonunda. Demedim mi? Kendime bir hedef koydum. O Mateus'u göreceğim. E gördüm Mateus'u sonunda. Başardık. seksen sekizle başladı. Alt taraf seksen sekizle başladı. Aşağıda oğlum Theo Hernandez gelip bir dakika, Theo Hernandez, Theo Hernandez promo ya. Saka. İkon santrafor kötü. İkon santrafor kötü. Neler oluyor şu an, her şeyi kaybettim. Kontrol dışı şu an. Şu an baktım hiçbir şeyden bir şey anlamıyorum. Oğlum Joe Gomez'i nasıl çıkardım? Ne paket açtın sen? Alt taraf fena değil. Oğlum Joe Gomez'i ne paketinden açtı? Dur yazı geliyor, yazı geliyor. Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Yollar aşkımıza gölge düşürdü.
Hollanda bir dakika. Aa. Ne fark etmiyor ki. İ, iyisi gelse bile, iyisi gelse bile iyi, iyi bir kart değil. İyisi gelse bile kötü. Gerçek Zidane. Oha, sıfır duplicate. Bu kulübe ne olmuş? Bu kim ya? Hadi. So Sommer ne alaka lan? O da mı inform? Kaç tane inform? Bu ne, Salah çıkardı? Salah. Burak sen bitirdin. Adam, adam Zidane'ı bitirdi. Oğlum bu paket ne ya böyle? Açacağım coin'e he. Şeytana uyacağım, açacağım, bitireceğim Zidane'ı. Zidane'ı yapma, tam Zidane aldı. Brezilya. Rivaldinho ne abi? Rivaldinho ne ya? Rivaldinho ne abi? O isim ne ya? Amele balgam şalgam. Spordan ben Emir. Oo sen bas, sen git. Burak git, Burak git. Burak git, git Zidane'ı bitir Burak. Ben gidiyorum. İkon bir dakika. Ha, ikon kırmızı oluyordu. Kırmızı. Kırmızı oluyordu. Kim bu? Zidane. Yanlış Zidane bu. Yanlış Zidane. Sanki Brezilya bayrağı gelecek de. Almanya. Meo. Mateus. Meteor iki defa aynı yere düşmez diye biliyordum ben ama düşmüyormuş kral aynı. Ne bu? Özel kart mı? Portekiz, Meo, Bernardo Silva diye tahmin ediyorum. Haaland gelemiyor tabi. Arkası var mı? Ona bakacağız. Bence var. Rolfo. Ah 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 ah. Meo. Barella. Arkası yoktur herhalde. Arkası var. Sanki buradan şey gelecek. Maignan. Ne geldi? Görelim. Odegaard'ı, Odegaard'ı görelim. Tamam. Teşekkür ederim. R T Z'nin otuz beşinci bölümünde en sonunda Mbappe geldi. Fakat ikinci Player of the Month kartı duyuruldu. O videoyu izlemediyseniz hala buradan video ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.